Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Örgütü haftalık olağan yönetim kurulu toplantısını gerçekleştirdi. İl Başkanı Şenol Aslanoğlu idaresinde gerçekleşen toplantıda kongre takvimi ve disiplin dosyaları masaya yatırıldı. Yönetim kurulu toplantısında bu cumartesi günü önce belediye başkanları, ardından milletvekilleri ve son olarak da ilçe başkanlarıyla gerçekleştirilecek toplantıların ele alındığı öğrenildi. Başlayan kongre sürecinin ele alınacağı toplantıların belediye başkanları kısmına yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın'ın da katılacağı bildirildi. Birbiri ardına gerçekleştirilecek 3 ayrı toplantının adresi ise Egeat Kültürel Sosyal Etkinlikler Merkezi olacak.
Ulusal ve
İl Yönetim Kurulu'nda disiplin süreçleriyle ilgili dosyaların da ele alındığı öğrenildi. Yapılan açıklamada Karaburun Belediye Meclis Üyesi Alparslan Bilen'in ve Gaziemir Belediye Meclis Üyesi İbrahim Özkar'ın kesin ihraç, Çiğli Belediye Başkan Yardımcısı ve Meclis Üyesi Ali Rıza Koçer'in de 2 yıl geçici ihraç edilmesi istemiyle İl Disiplin Kurulu'na sevklerine karar verildiği belirtildi.